Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bakın, mantılık makarna haşlıyorum. Aklıma mantı geldi. Yalancı mantı tabii ki. Bunu şimdi haşlıyorum makarnasını. Güzel soğutacağım, güzel yoğurtlayacağım arkadaşlar. Yalancı mantı işte. Aklınıza mantı geldi mi böyle makarnayı haşlayın. Hemen bir mantı yapın. Yoğurtlu makarna da diyebilirsiniz. Ama bunun makarnası farklı olduğu için yoğurtlu mantı işte oluyor. Ya da makarnalı mantı, yalancı mantı, hangisini diyorsanız deyin arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Lütfen beğenmeden, abone olmadan geçmeyin. Yani yalancı mantı deyip de yoğurtlu makarna deyip de sakın destek vermeden geçmeyin arkadaşlar. Olsun, bu da bir yemek. Sıcak günlerde soğuk soğuk yiyilebilir yani. Şimdi sıcak günde nasıl hamur açak mantı yapalım? Tabii ki açarız ama tabii ki bu sıcak günde uğraşamayız. Hemen pratik. Misafirimiz geldi mi hemen 2 dakikada yapabilirsiniz. Suyunu koydum, tuz koydum. Bir de makarna, bir paket makarna. Şimdi bu pişsin. Güzel mantımızı yapak. Makarnamız pişti arkadaşlar. Şimdi bunu güzel süzelim. Bir de soğuk su dökelim üzerine ki çabuk soğusun. Zamanımız kısıtlı. Sürgecimi de koydum. Güzel süzüyorum. Soğuk sudan da geçirelim. Tamamdır. Şimdi bu güzel süzsün. Bak, bu yemeğimi çok hafife almayın arkadaşlar. Çok hafif bir yemek değil. Bu da yani sonuçta bir nimet. Allah'ımıza şükür olsun. Bunu da bulup yapabiliyoruz. Güzel soğusun. Mantımızı yapalım. Makarnamı soğuttum. Güzel. Borcama aldım. Şimdi üzerine de böyle kavanozda mayaladığım yoğurtlar var. Şimdi yoğurtunu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da bayağı cıvık olmuş bu yoğurtum. Niye bilmiyorum. Bilen varsa söylesin. Bir de gerçekten organik süt yani. Beykoz'dan aldım. Aldım derken kız kardeşimin de kayınvalidesi verdi yani, Allah razı olsun. Ama çok şey oldu. Yani cıvık oldu yoğurt. Bilmiyorum neden, havanın sıcaklığından mı bilmiyorum.
Bizim evde kimse hazır yoğurt yemiyor arkadaşlar. En az 15-20 senedir ben hiç hazır yoğurt almadım. Yani mecbur kalmayınca. Bakın yoğurdu az gibi gözüküyor. Biraz daha koyuyorum. Ama cıvık yani, baksana. Niye acaba? Ama tadı çok güzel. İşte üzerine de şimdi güzel bir sos yapayım. Al size makarna, mantı, makarnalı mantı işte. Pratik. Yalancı mantı diyelim. Beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Şimdi sosunu yapıyorum arkadaşlar. Zeytinyağı koydum. Bir de karışık baharat koydum. Yoğurduna sarımsak koymadım ama bu karışık baharata sarımsak var. Bir de pul biberi koydum. Şimdi bunun üzerine güzel gezdireceğim. Yalancı mantı olduğu için her şeyi de yalancı yiyorsa normalde tereyağını yaparım bu sosu. Her şey de yalancı olacak. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun. Ama lütfen beğenmeden geçmeyin. Çalışan hanımlar için birebir. Şimdi sosunu da döküyorum üzerine. Bakın. 2 dakikada aklınıza mantı geldi mi işte böyle yalancı mantı yapabilirsiniz. Mis gibi. Pul biberlerini de atalım üzerine. Tamam. Biraz da nane. Kuru nane. Mis gibi. Bakın Eren de konuşuyor. Mis gibi oldu mantımız arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Aklınıza mantı geldi mi açamıyorsanız, zamanınız yoksa hemen bir paket makarnayı haşlayın. Yani mantı bu şekilde olursa daha güzel olur. Normal makarnadan da olur. Hemen yoğurtların üzerine sosunu verin, nanesini. Güzel nefsinizi köreltin arkadaşlar. Çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Ben de herkese tavsiye ediyorum. Ben de aklıma mantı geldi. Zamanım da yok. Bu sıcakta açamazdım. Böyle sizden de paylaşmak istedim. Beğenirseniz, yorumlarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Bakın Eren de konuşuyor arkadaşlar.